Legend Futbol ekranlarından hepinize merhabalar. Bu hafta da Sarı Lacivert Sohbetler'de sizlerle birlikteyiz. Programa geçmeden önce kanala abone olmayı, beğenme ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyoruz. Zeynep'ciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyi diyelim, iyi olsun.
Evet, Fenerbahçe müzesine bir kupa daha getirdi voleybolda. Bu hafta ilk onunla başlayalım istiyorum.
Tabii gururumuz kızlarımız yani. Kadın gene her zamanki gibi liderliğini, büyüklüğünü gösterdi.
Evet, güzel bir maç oldu.
Yani
Fenerbahçe'den de inanılmaz güzel bir dönüş oldu. Yani 2-0 yenikken 3-2 maçı kazanmak da büyük bir başarı.
futboldan alışık olmadığımız için böyle geri dönüşlere, böyle voleybolda, basketbolda falan olunca çok mutlu oluyoruz.
Evet, kesinlikle. Bu ara zaten ya voleybol ya basketbol fanatiği olduk. Futbolda işler karışık olduğu için diğer branşlara yönelmiş durumdayız iyicene.
Tabii kadın basketbolu da tebrik edelim. Euroleague Women'da galibiyetle başladılar.
Evet.
Güzel, farklı bir galibiyetle başladılar. İşte tabii şöyle de bir şey var yani her ne kadar böyle kadınlar ötelense de, görmezden gelinse de işte çok büyük başarılar kazanıyorlar.
Evet.
Her zaman da gurur yaşatmaya devam ediyorlar.
Evet, çünkü Fenerbahçe Medikan'la yeni transferler de yaptı. Hepsi de takıma çok iyi entegre olmuş gözüküyor.
Valla maşallahı var takımın.
Çok da güzel oynadılar. Dediğim gibi 2-0 geriden dönüp kupayı almak da büyük bir başarı. Ankara seyircisi de muhteşemdi. Yani Fenerbahçe'nin olduğu her yerde salonlar full doluyor. Bu da inanılmaz.
Ankara'nın bir de şöyle bir özelliği var. Her zaman voleybol seyircisi güzeldir Ankara'nın.
Hı hı.
Yani takip ederler, severler. Güzel bir seyirci kitlesi vardır Ankara'nın.
Evet, kesinlikle.
Hani bütün maçlar hep böyle olmuştur. Mini maçlar da öyle oldu. Hep full dolu olur. Bu tarz büyük maçlar da hep dolu olur.
Hı hı.
Güzel bir kitlesi vardır Ankara'nın.
Evet, güzel de bir maç oldu. Tebrik ediyoruz onları tekrardan. Futbola dönelim istiyorum. Aslında dönmesek mi?
Keşke dönmesek diyorum.
<laughs> Yani Samsun beraberliğinden sonra geçen hafta programda da konuşmuştuk aslında, çok önemli bir haftaydı.
<laughs>
Galatasaray'ın puan kaybettiği haftada Fenerbahçe'nin kazanması çok önemliydi. Ama Fenerbahçe yine berabere kaldı ve puanlar kaybetti. Yine hiçbir oyun yok ortada. Yine performans düşüklükleri inanılmazdı. Sen neler söyleyeceksin?
Ya hiçbir şey yoktu ki aslında söylenecek hiçbir şey. Yani çok şey var ama hiçbir şey yok. Şimdi hani kafamda tartıp biçip söylemek istiyorum ama gene bulamıyorum doğru cümleleri. Söylenecek hiçbir şey yok. Çok çok kötü. Yani bu nasıl olacak? Nereye gidecek?
Hı hı.
Yani ne yapacaklar? Bilmiyorum. Hani Tedesco'nun mu suçu var? Futbolcuların mı suçu var?
Her günde bir spekülasyon dönüyor.
Kimin suçu var? Aynen öyle. Hiç bitmiyor zaten.
Ya işte teknik direktör gidiyor ya oyuncular gidiyor, oyuncular kadro dışı kalınacak diyor. İnanılmaz bir kaos var açıkçası şu anda Fenerbahçe'de. Ne olduğu belirsiz. Sadettinsaran da aslında çok zor bir döneme denk geldi bence. Ali Koç'un döneminden daha da zor bir dönem açıkçası. Ne yapacağıyla ilgili de bir bocalama yaşıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Yani şimdi Sadettinsaran da bunun zaten ortamı biliyordu, her şeyi biliyordu. Onu göze alarak geldi.
Hı
Yani o yüzden bence bunu daha önceden zaten planlayıp programlaması lazımdı. Ne yapacağını, ne edeceğini.
Hı.
Eminim ki şimdi kulübün içindeki ya da futbol takımının içindeki karışıklık, kaos falan bir şekilde biliyordur. Bilmeme şansı yok.
Tabii ki.
Öğrenmiştir.
Hı hı.
Yani o zaman ona göre gelseydin.
Evet.
Yani
Samandıra'ya da el atacağım diyordu. Bakalım neler yapacak. Ciddi anlamda bir karışıklık var orada.
at. Ya atsın artık. Ya gerçekten ne yapacak bilmiyorum.
Evet.
Yani psikolog mu getirir, psikiyatr mı getirir, kişisel gelişim uzmanı mı getirir, yoga uzmanı mı getirir? Ne yaparsa yapsın ama artık bir atsın yani.
Artık bu yönele daha çok kanalize olması gerekiyor takımın.
Yani çünkü zaten diğer branşların maşallahı var yani. Onlar gidiyorlar yani. Tabii ki ilgilenmek gerekiyor.
Evet.
Şey değil yani boş bırakmayacaksın ama ağırlığı artık bir futbola vermesi lazım, yeter.
Hı hı. Evet. Ama şu anda hani teknik direktör açısından da zor bir dönem. Ne olduğu kendisinin kurmadığı açıkçası bir kadro ve her türlü olumsuzluk yansıdığı zaman bu komple hem teknik direktör hem takım hepsi birbirine giriyor ve bir kaos ortamı oluşuyor. Bir sürü yine demin de söylediğim gibi isimler geliyor gidiyor. İşte hocalar dönüyor, oyuncularla ilgili bir sürü problemler. İnanılmaz bir kaos var ya. Ciddi anlamda inanılmaz bir kaos var.
Ama şöyle değil mi zaten yani şimdi tamam Sadettinsaran çok büyük bir zor bir dönemin içine düştü de bence Tedesco'nun durumu daha kötü.
Evet.
Sadettinsaran en azından Sayın Saran biliyordu, gözlemliyordu.
Hı hı.
Tedesco yazık yani bir anda hani ne oldum demiştir ya adam.
Hı hı.
Ya burası neresi, ben nereye düştüm falan da demiş olabilir yani.
Evet. Aynen. Çünkü şöyle bir psikoloji var. Düşünsene takımı kuruyorsun, işte oynatmaya çalışıyorsun, bir şeyler yapmaya çalışıyorsun sağ kenarında ama arka planda da sürekli Tedesco gidecek mi, gitmeyecek mi, yerine birileri gelecek mi, gelmeyecek mi, işte Devin Özek gidecek mi? Yani sürekli bu baskı altında da ne kadar bir insan başarılı olabilir ki zaten?
Yani zaten bence bu sene Tedesco gitmesin artık ya. Ya zaten bitti gitti.
Hı hı.
Bitti bu sene.
Bu havlu atılması kısmına katılıyor musun?
Gitmesin hani
Yani Fenerbahçe gerçekten havlu attı ve bundan sonra hiçbir şey olmaz mı?
tabii ki canım. Ben Kasımpaşa maçındaydım havlu attı diye. Ha, herkes Samsun maçı diyor da ben Kasımpaşa maçındaydım. Bitmiştir, geçmiş olsun dedim.
Futbolcular bunları da görüyor, bunları da okuyor. Bunlardan da zaten performans olarak iyi değiller. İyice negatifleşiyorlar galiba.
Ay kıyamam. Yani ay kusura bakmasın da yani bunları görüyorlarsa şey yapsınlar ya. Ona göre adam gibi davransın, adam gibi oynasınlar.
Evet,
Yani bir çaba göstersinler ya. Ya Samsun maçı hiç mi çaba olmaz ya?
evet. Yani Archie Brown'un yani hiçbir kere bile orta yapamaması gerçekten enteresan.
Yani En-Nesyri.
Evet, hiç gol. Ben artık şu pozisyona geçtim. Fenerbahçe'de gol beklentisi değil de Fenerbahçe pozisyona girsin beklentisi oluşmaya başladı artık. Pozisyon alabilecek mi? Orta yapabilecek mi Fenerbahçe? Böyle bir gündem var.
Yani hangi futbolcu daha iyi demiyoruz. Hangi futbolcu daha kötü diyoruz artık. Hani iyi değil, hani kötünün içinden kötü, kötünün kötüsü artık.
Evet. Bir de şöyle o ilk 10 dakika başlıyor zaten hemen anlaşılıyor. Fenerbahçe "Ay yine bir şey yapamıyor. Zaten pozisyona giremiyor. Her şey sıkıntı, oyuncular sıkıntı. Değil mi? Ciddi anlamda artık böyle bir performans sergiliyor Fenerbahçe. Ne kadar kötü.
Yani
Eski günlerimizi hatırlıyorum da o şaşalı günleri. Ne kadar keyifle izlerdik Fenerbahçe maçlarını.
Ya eski günlerde herhalde artık futbolcular daha profesyonel, daha mı az şımarık mı değillerdi ya da yani görevlerinin, görev bilincinin mi farkındalardı bilmiyorum ama bir şekilde kötü oynasalar bile bir kazanmaya çalışıyorlardı.
Evet, formanın ağırlığını biliyorlardı. En önemli konu buydu aslında. Gerçekten şimdi futbolcular açıkçası hemen bir moralleri bozuluyor. Bir takım şey mental olarak da düşüyorlar. Ne olduğu belirsiz. Yani bunda nasıl toparlanacak çok ilginç gerçekten.
Vallahi benim gözümde bunların hepsi şımarık. Bu şımarıklık başka hiçbir şey değil.
Hı hı.
Yani sosyal medyada yazanı okuyorsun, moralin bozuyor, onu yapıyorsun. Herkes günden kim, herkes neler yaşıyor ya.
Hı hı.
Yani bu olmaz yani.
Evet.
Yani bir iş yapıyorsan onu en iyi şekilde yapabildiğinin en iyisini yapacaksın. Potansiyelin bir yere kadardır anlarım, o ayrı.
Hı hı.
Ama iyi niyetini göstereceksin, yapabildiğin en iyisini yapacaksın. Bunlarda hiç öyle bir çaba yok ki.
Evet.
Ya oynama gibi bir çaba yok.
Aynen. Kaleci Tarık da çok başarılıydı değil mi? O gün takımın en iyisi Tarık'tı.
E tabi Samsun 0, Tarık 0. Yani geri kalan çünkü 10 tane futbolcumuzda hiçbir şey varlık gösteremedikleri için tek varlığı gösteren Skriniar'a da bir.
Evet.
Gerçi son dakikalarda bir hata yaptı.
Evet.
Orada bir yüreğimiz ağzımıza geldi bir şey oldu ama onun dışında evet Skriniar da iyiydi.
Şikrin ayırdı ama maçın sonunda da taraftara gitmeyip Tedesco götürmeye çalıştı taraftarı ama o da gitmeyip el kol hareketi falan yapınca bu da aslında negatif karşılandı ama biraz da kredisi vardır diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten iyi mücadele ediyor.
Ha iyi. Yani hakikaten profesyonel diyeceksek evet.
Hı hı. Evet, kesinlikle Skriniar tam bir profesyonel olarak devam ediyor.
Tam bir görev adamı.
Yani Fenerbahçe'nin toparlanması bu saatten sonra nasıl olur, bu kaos ortamından nasıl çıkar? Yani gelecek herhangi bir teknik direktör de Fenerbahçe'yi toparlayamaz ki.
Hiçbir şey olmaz ki. Yani ne yapacak? Sihir değnekle şey yapacak. Bir anda bütün futbolcular görev bilincinin farkında varıp böyle performanslarını en üst düzeyde gösterecekler falan.
Hı hı.
Ne olacak? Hiçbir şey olmayacak tabii ki.
Hı hı.
O yüzden bence hiç gitmesin. Hani kazanabildiğimiz maçlarda devre arası ne olur bilmiyorum. Bir şey de olmaz zannetmiyorum.
Hı hı.
Yani bu seneyi bence önümüzdeki sene şimdiden planlamaları lazım. Yani nasıl bir kadro kurulacak, hoca kalacak mı, gidecek mi, ne olacak?
Kesinlikle.
Bence şu andan itibaren önümüzdeki seneye bakalım. Bu sene bitti çünkü.
Evet, Sadettinsaran da bence ortada kalıyor şu anda. Ne yapacağını tam karar veremiyor. Yani bir göndereyim mi Tedesco'yu, göndermeyeyim mi, erken mi, hata mı yaparım? Onun baskısı da var bence şu anda Saadettin Saran'da.
Yani gelmeden önce de biliyordu Tedesco'nun hoca olduğunu, nasıl biri olduğunu.
Hı hı.
Bence iyice yani. Ya diyorum yani gelmeden önce Sayın Saran sonuç olarak bu kulübü biliyor.
Hı hı.
Yöneticilikten de gelme. Tamam 20 sene uzak kaldı belki ama yani şimdi kulübün içindeki kaosu, dramı, iyisini kötüsünü her şeyini biliyorsa öncesinden planlama yapması lazımdı. Ha yapmadıysa bence onun için büyük bir eksi.
Hı hı. Hı hı.
Yani niye yapmadın?
Evet.
Yani Yani tamam, kazanmama ihtimali de vardı, kazanma ihtimali de vardı, kazandın ama her şeyi sen kazanacakmış gibi plan yapacaksın.
Hı hı.
Yapmayıp şu anda ne yapacağını bilmiyorsa o da bizim problemimiz değil. Biz Fenerbahçe'nin iyi olmasını istiyoruz.
Evet. Yani ciddi bir yapılandırma gerekiyor aslında. Samandıra'dan başlayıp, futbolculardan başlayıp, yani futbolculara konunun ne kadar ciddi olduğunu oturup hani böyle çocuğa anlatır gibi anlatmak gerekiyor galiba. O aşamaya geldiler.
Yani futbolcular da artık konunun ne kadar ciddi olduğunu bilmiyorlarsa yani ya bence daha fazla burada kalmasınlar ya.
Hı hı.
Yani
Kadro dışı olacak futbolcular söyleniyor. Bu da mantıklı mı şu an itibariyle?
eğer ortamı bozuyorlarsa, yani içeride karışıklığa, kaosa yol açıyorlarsa yani bazı kafalar kesilmeli.
Hı hı. Evet. Bunları da iyi belirlemek gerekiyor gerçekten. Yani içeride dönen şeyleri iyi belirlemek gerekiyor. Çünkü ciddi anlamda transfer döneminde de birçok oyuncu alındı. Şu anda hiçbirinden performans sergilemiyor. İçeride neler döndü, kimin sözü neye geçiyor, bu futbolculara niye bu kadar paralar verildi, niye şimdi istenilen performanslar yok? Bunların da tek tek araştırılıp bir çözüme ulaştırılması gerekiyor. Çünkü ciddi anlamda acayip performans düşüklüğü var takımda.
Ha tabii şöyle bir şey var yani kadro dışı, evet yani gerçekten sorun çıkarıyorsa olmalı da yani dediğin gibi iyi araştırılmalı.
Hı hı.
Şimdi birbirinin kuyusunu kazmak isteyenler de vardır.
Hı hı.
Hani onların falan hepsinin çok iyi ayrıştırılıp araştırılması lazım.
Hı hı.
Ona göre gerçekten nokta atışı, artık şu saatten sonra Sayın Saran ne yapacaksa nokta atışı yapmalı.
Evet. Eski yönetimle olan bağları da koparmak istemiyor. Ben burada biraz eleştireceğim açıkçası. Çünkü yeni seçilmiş bir yönetim var. Her şeyle yepyeni. Eski yönetime evet teşekkür edersin, başarılı çalışmalar yaptım dersin. Ama bu kadar iç içe olmak, içinde bulundurmak çok mantıklı gelmiyor bana açıkçası.
Yani gerek yok artık yani yepyeni bir sayfa açıldı yani niye?
Bu sefer spekülasyona dönüyor iş. İşte yok Ali Koç'la görüşmüyor, işte perde arkasında ondan işte bilgi alıyor, ona danışıyor. Bunlar da hoş değil bence.
Şey çok doğruydu yani şey olayı güzel işte hani barışıklık olsun, barışsın herkes, küslük olmasın <clears throat> işte şeyde şeref tribününde koltukları var.
Hı hı.
Bunlar buraya kadar her şey güzel ve normal.
Hı hı. Hı hı.
Ama bundan sonrasına gerek yok artık yani siz kendi önünüze bakın.
Bence de. Yani bir bağları koparmak gerekiyor. Çünkü yeni hedefleri belirlemek için eskiyi mutlaka artık bırakmak gerekiyor. Yani yeni yöneticilerine yeni hedefler belirlemen gerekiyor ve o içerideki kaos ortamında sen kendi yöneticilerine çözmen gerekiyor neler döndüğünü.
Sadece eskiden eski yapılanlardan iyisiyle kötüsüyle ders almak gerekiyor.
Evet.
E zaten onların hepsi ortada yani hiçbir şey gizli kapaklı olmadı zaten.
Yani.
Ya Fenerbahçe'de hiçbir şey gizli kapaklı olmuyor ki zaten yani şey ne derler iki futbolcu birbirine böyle şey ne derler yan baksa o bile manşetlere çıkıyor.
Hı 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 hı. Tabii ki canım, Fenerbahçe'nin olduğu her yerde gündem var zaten. Taraftara da değinelim biraz. Taraftar mutsuz. Bu sene de gitti diye bakıyorlar. Neler söyleyeceksin?
Ya bu sene zaten yani gittiğini biliyorduk.
Hı hı.
Olmadığını biliyorduk.
Yani yönetim başkanının değişmesiyle de çok bir şey değişmeyecekti. Onun da farkındaydık. Çünkü tarih zamanlama olarak çok yanlıştı kongre zamanı.
Çok yanlıştı ya. Evet, kesinlikle.
Yani belki Haziran'da olsaydı daha farklı olabilirdi.
Hı hı.
Olamaz da belki, bilmiyoruz. Ama şey yani mutsuzlar, haklılar tabii. Yani mutsuz yani kaç.
Kaç sene oldu ama ya. Bir de her sene başladığında yine bir heyecanla başlanıyor ama daha lig başlar başlamaz hemen bir kaos ortamı oluştu. Yine performans düşüklüğü, puan kayıpları, işte teknik direktör mü gidecek, ne olacak? Hep bir kaos ortamı var.
O kaos ortamında aslında birazcık şeyden var işte, yani içeriden muhtemelen, yani ki muhtemelen değil, herkes bunu biliyordur. Dışarıya haber kaçıranlardan işte en ufak bir şey, sen dışarıya haber kaçırırsan, yani bu kulübün aidiyetini bilmiyorsan, bu kulüpte olmanın sorumluluğunu bilmiyorsan ve sevmiyorsan, çünkü bunu yapan adam Fenerbahçe'yi sevmiyordur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani onun çıkarları, menfaatleri başkadır. Bilmiyorsan bu adamları önce zaten tespit edeceksin. Ya olur, her yerde olur ya, diğer takımlarda olmuyor mudur?
Mutlaka oluyordur.
Yani bilmiyor muyuz işte saman şey ne derler, soyunma odasına kapatıp dövülen futbolcuları?
Tabii ki canım.
Ama bir anda yani bir gün en fazla, ondan sonra hop bitiyor.
Evet. Ama Fenerbahçe'de kaos hep devam ediyor ve hiç kapanmıyor. Yani konular hep devam ediyor. Çok fazla ses çıkıyor. O yüzden hani neyin nasıl çözüleceği de artık herkesin kafasından bir ses çıktığı için iyice karışmış durumda. Yani Samandıra iyice karışmış aslında. Geçtiğimiz senelerden beri olan bu, gördüğümüz bu. Samandıra'da ciddi bir karışıklık var.
Yani Samandıra ekibinin şunu bilmesi lazım. Tek bir tane başkan var ve futbolda tek bir tane patron var.
Hı hı.
Ve onlar ne derse o.
Hı hı.
Ha, uymadı mı? Ha evet, yanlış olanlar tabii ki söylenir, şey yapılır, toplantı yapılır, kaptanla görüşür.
Hı hı.
Ama işte ortalığı karıştırmaya çalışanlar, dışarıya haber kaçıranlar, onlar bunlar, ilk başta bunların temizlenmesi lazım zaten bir defa. Kol kırılır, yen içinde kalır.
Evet, kesinlikle. Hı hı.
Yani bir artık o mantığı oturtmamız lazım.
Evet.
Türkiye'nin en büyük kulübüsün. Buraya geldin, buranın bir kıymetini bil.
Evet. Yani Sadettin Saran'ın da şu anda ne yapacağını çok iyi karar vermesi lazım. Hep aynı şeyi söylüyorum ama o dinamikleri iyi oluşturması lazım. İyi bir aksiyon alması lazım. Hani bocalamadan, ortada kalmadan, yani hani ne şiş yansın ne kebap yansın durumundan gitmemesi gerekiyor. Kesin net kararlar alması lazım diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Değil mi?
Artık yani kimseye iyi, sevimli, şirin görünmek zorunda değil. Gerçekten başkansan evet, o başkanlığın hakkını verip yaptırımları uygulayacaksın.
Yani bir raddede kanayan yarayı kesmek gerekiyor. Tedesco mu, işte futbolcular mı? Burada çok ciddi önlemler alıp artık bundan sonra işte Avrupa Ligi'nde ne yaparsın, Türkiye Kupası ne olur, işte bir sonraki senenin yapılandırmasına şimdiden mi başlarsın? Çok ciddi önlemler alınması lazım. Çünkü bir dahaki sene de aynı kaos ortamıyla başlarsa gerçekten yazık Fenerbahçe'ye.
Yani geçmiş olsun zaten aynı kaos ortamıyla ama artık yani herkesin bir haddini bilmesi lazım.
Hı hı.
Yeter. Bir tane Fenerbahçe var ve kimse Fenerbahçe'den büyük değil.
Evet.
Yani kimse de kendini bir şey zannetmesin.
Hı hı.
Buradan gittiğin zaman da çok daha iyi olmayacaksın.
Hı hı.
Yani kimse o sorun çıkaran Fenerbahçe'de olduğu için zaten gündemde.
Evet.
Fenerbahçe'den gittiği zaman böyle bir gündemde olmayacak.
Dzeko ile Tadic arıyor muyuz sence?
Ben ilk baştan zaten gitmelerine de gitmeleri yani o vedaları ayrı bir çok kötüydü yani rezaletti.
Evet, o çok kötüydü zaten. Gerçekten kötüydü. Evet.
Yani kesinlikle kalmalılardı.
Hı hı. Yani şu Dzeko bile El Nesri'den 10 kat iyi olurdu diye düşünüyorum.
Yani hem en azından hırslı, en azından ne yapması gerektiğini biliyor.
Evet. Evet. Çok kaliteli bir futbolcuydu. Dzeko da Tadic de bence ikisi de iyiydi.
İkisi de.
Onları da çok eleştirdiler. Açıkçası basında her türlü yorum yapıldı onlar için de. Yaka paça da gönderdiler açıkçası.
Ya basın,
Tek kelime buydu.
ya evet. Yani basın yapar ya, basın her zaman Fenerbahçe üstünden besleniyor zaten yani. Onların kaynağı, besin kaynağı biziz.
Hı hı.
Ama bunlara işte kulak tıkamak lazım yani. Onlara karşı, dışarıya karşı ciddi anlamda bir koruma kalkanı oluşturmamız lazım ama yani belli ki oluşturamıyoruz.
Biraz bu sürekli Fenerbahçe ile ilgili yapılan yorumlar da negatif etkilediği için dediğin gibi mutlaka onun önüne geçilmesi gerekiyor. Çünkü her gün bir şey değişiyor Fenerbahçe'de. Her gün bir kişinin ismi geçiyor. Bu çok can sıkıcı bir şey ya. Sanki Fenerbahçe'de yönetim yokmuş gibi dışarıdan yönetiliyormuş gibi bir pozisyon var şu anda Fenerbahçe'de.
Evet. Yani daha tabii Sayın Saran da bilmiyorum daha yeterli ağırlığını koyamadı herhalde yani. Ya da ne yapacağım ama ne yapacağını bilmesi lazımdı ya.
Bence şu anda tam bilemiyor. Yani geçmiş yönetimle bağlarını kopartmayarak tabii ki onlardan bir şeyler bilgi alacaktır, öğrenecektir. Ama kesinlikle kendi dengesini kurması gerektiğine inanıyorum. Kendi dengesini kuramazsa bir sonraki senede, ondan sonraki senelerde Fenerbahçe'ye aynı şey bekliyor.
Yani ne kadar oldu geleli? Bir ay oldu.
Hı hı.
Ya daha bir ay olmadı ama şu ana kadar bir ağırlığını hissettirmesi gerekiyordu. Dediğim gibi yani profesyonelsen yani bir gelir gelmez bir ağırlığı hissettirmen gerekiyor.
Evet.
Tam bir hafta iki hafta gözlemledin baktın da ondan sonrasına artık yaptırımlar uygulamaya başlaman lazımdı. Yani bunu sosyal medyalardan falan okumadan direkt bir anda çat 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 hepsini şey yapmalıydı.
Hı hı.
Yani kadro dışı mı kalınacak? Evet kalınsın.
Aynen.
Gönderilecek mi? Gönderilsin.
Hı hı. Bir de o kadar çok haber duyuyoruz ki her gün spekülasyon işte yok Jose Mourinho zamanında da işte yok antrenman yapılmamış, o yapılmamış, bu yapılmamış.
Ama
Yani sürekli bir suçlu aranıyor, sürekli bir negatif bir şey çıkartılıyor ortaya. Hiç hoş değil bunlar da.
çünkü olumlu bir şey yok ki.
Hı hı.
Olumlu bir şey olmadığı için artık acayip kırılgan bir noktadayız.
Çok.
Sürekli böyle bir negatif bir şey yapıyorlar ki iyice dağılalım diye, iyice paramparça olalım diye.
Evet.
Yani 3 Temmuz'da yaptıkları aslında hala devam ediyor.
Hı hı.
Yani hala bitmedi.
Evet.
Bitmedi. Kinleri, nefretleri bitmedi. Ama işte dediğim gibi biz birlik olamayız. Şöyle de bir şey var aslında bak. Hani sadece bu Samandıra için, takım içinde değil. Taraftar birlik olamıyor. Yönetimler, eski başkanlar birlik olamıyor. Sürekli aslında biz kendi içimizde zaten birbirimizi yiyoruz.
Problem orada zaten. Aynen.
Sürekli bir yani doymuyoruz, bıkmıyoruz birbirimizi yemeye. Ya bir tane Fenerbahçe var ya.
Evet.
Yani ortak asgari müşterekte buluşacağımız şey bir tane Fenerbahçe ya. Ve onun iyi olmasını istiyoruz.
Hı hı. Evet.
Ama kendi çıkarını düşünenler, yok kendi en iyi bildiğini düşünenler, susmayanlar, işte bu hale geldik.
Aynen. Basketbol ve voleybolda ne kadar güzel gidiyor halbuki. Her şey tek çatı altında toplanmış durumda orada. Yok koçun ağırlığı basketbolda bence inanılmaz toparlayıcı. Oyunculara karşı oluşturduğu o dinamizm çok başka bir şey Saras'ın.
Çünkü basket ve voleybol ikisi de en fazla 24 saat gündem olacak branşlar.
Hı hı.
Günlerce gündem olacak sadece futbol takımı.
Tabii ki.
O yüzden de daha kapalı kutu oldukları için çok güzel yönetilebiliyorlar.
Hı hı.
Ve işler de çok iyi gidiyor. Gördük geçen sene.
Taraftar da onu bekliyor zaten. Yani evet basketbolda, voleybolda şampiyonluk geliyor, Euroleague şampiyonluğu geliyor ama futbolda gelmeyen başarıdan dolayı sürekli bir tedirginlik, sürekli bir diken üstünde. Yani ortak şampiyonluğun gelmesini istiyorlar. Sürekli de böyle kaos ortamı, başarısızlık o geldikçe de bir mutsuzluk hakim sürekli.
Bakalım nasıl olacak ama yani evet taraftar mutsuz.
Hı hı.
Mutsuzuz, hepimiz mutsuzuz.
Hı hı.
Ve artık bunun içine bir şeyler yapılması gerekiyor. Yani basın mı antrenman dışına basın mı sokulmayacak?
Hı hı.
Futbolcuların herhangi muhabirlerle görüşmesi mi yasaklanacak?
Hı hı.
Artık ne olacaksa olacak. Bir şekilde kol kırılacak, yen içinde kalacak ve onun bilincinde o zaman oyuncular o kalitede onun bilincinde transfer edilecek.
Evet. Hı hı.
Ve bence bu sene artık bitti. Önümüzdeki senenin yapılanması başlayacak.
Evet. Milli takım arası da var şimdi. Toparlanma açısından belki iyi de olabilir biraz. Alacakları aksiyonlar çok önemli tabii ki burada yönetiminde. Futbolcuların da kendilerini toparlama açısından bir kere mental olarak toparlamaları gerekiyor. Şu anda hiçbiri mental olarak iyi değil. Ciddi anlamda değiller. Yani sahaya zorla çıkıp zorla oynuyormuş gibi bir durumları var. Bunu artık çünkü herkes yazıyor. Bütün sanatçılar yazıyor. Derya Uluğ'a kadar gitti konu yani. O bile yazdı artık. Geçen gün tweet attı. O kadar iyi analiz etmiş ki maçı. Gerçekten teknik direktör gibiydi.
Ama Derya Uluğ çok iyi bir Fenerbahçe ve futboldan çok iyi anlayan bir kadın.
Evet. Hı hı.
Yani o yüzden ben de okudum. Çok hoşuma gitti tweet'i. Çok güzel yazmış. Yani hani şimdi birçok insan şey diyor tabii kadın futboldan ne kadar anlar falan.
Evet.
İşte bakın bu kadar anlar.
Evet, evet, evet.
Gayet güzel anlıyor. Yani dışarıdan bir insan bunu görüyorsa, ben bunu kadın erkek cinsiyetçiliği olarak değil, sadece dışarıdan bir insan gözlemleyerek bunu görüp de iç Samandıra'daki kişiler ya da yönetim o bu niye bunu göremiyor?
Hı hı.
Ya işte ortada ya.
Evet.
Sorun ortada.
Kesinlikle. Bakalım bundan sonrası için neler olacak? Fenerbahçe'de gündem her gün değişiyor. Her gün farklı şeyler söyleniyor. Ama milli maç arasından sonra yine ciddi karşılaşmalar var. Onlardan nasıl bir performans alacak, nasıl çıkacak? Dediğim gibi herkes diken üstünde şu anda ve en ufak negatiflikte hemen büyük bir olay patlayacakmış gibi gözüküyor. Hepimiz bekliyoruz böyle.
Ya bence hiçbir şey çıkmayacak. Hiçbir şey olmayacak. Yani bilmiyorum hani bu kadar umutsuz olmak da iyi bir şey mi ama görünen köyde kılavuz istemiyor.
Bilmiyorum, Sadettinsaran gelmeden önce de Tedesco ile devam edeceğini söylemişti. Belki de ilk yarının sonuna kadar devam edecek. Sonrasına mı bakacaklar?
Ya etsin.
Yani yeni gelen de sihirli değnek değdirmeyeceği için o yüzden belki de direkt hemen Tedesco'nun gönderilmesi de çok büyük bir marifet olmayacaktır. Yani çünkü sahada oynayanlar orada.
Yani etsin, bence de etsin.
Yani teknik direktör de bir yere kadar sonuçta. Yani bir kadro kuruyor adam. İlk 11 çıkartıyor. Ben sahada kenarında da görüyorum yani hani kendini paralıyor. İleri çıkın diyor. Bizimkiler hiç ileri çıkmıyor. Adam kendini paraladı sağ kenarında geçen maç Samsun maçında. Geri çekiliyorlar falan. Bütün iş oyuncularda bitiyor sonuçta. Kafa olarak toparlayamadıkları sürece hiçbir şey olmayacak.
Yani Tedesco tam tersi geri çekilin bile dese yani oradaki futbolcular inisiyatif alamıyorlar mı?
Hı hı.
Yani bir şekilde inisiyatif alırsın.
Tabii canım.
Bireysel olarak belki alırsın. Ha bunu şey demiyorum yani hocaya baş kaldırıyorsa biz seni dinlemiyoruz değil.
Tabii canım. Hı hı.
Ama o anda elinden geleni yaparsın.
Saha içinde bile organize olursun kendin ya. Artık kendi arkadaşını biliyorsun, neyin ne olduğunu biliyorsun. Kendin bile organize olabilirsin yani. Teknik direktöre bile gerek kalmaz çoğu zaman. Ama o kafada değiller artık. Yani maç başlıyor, bitsin durumuna geçiyorlar. Son dönemlerde yani son dakikalarda bile hiçbir atak yok, hiçbir şey yok. Yani Archie Brown'un ortası yok ya. Hani gerçekten artık o kadar yani saç baş olacak duruma geliyoruz ya gerçekten.
Çok çok kötü yani. Hiçbir şey yok. Yani dediğim gibi sabote ediyorlar sanki.
Evet. Ciddi anlamda kötüler.
Ha neyi sabote ettiklerini bilmiyorum. Hocayı yani muhtemelen hocayı sabote ediyorlar zaten şey yeni yani yönetim yeni.
Yani bir de hocayı yiyorlar. İşte şu oyuncular hocayı yiyor. Ben buna da inanmıyorum. Yani bir insan niye hocasını yer ki durup dururken?
Ha, hadi o onu yapıyor da yani hoca zaten buna çok kulak astığını düşünmüyorum yani asıyorsa onda da bir problem vardır zaten de yani. Hani tamam istediği kadar yesin ama o zaman o yiyen oyuncuların kafası kesilsin yani. Onlar bir gitsin. Yani bir artık hakikaten bir herkes bir haddini bilsin.
Yani. Evet. İlerleyen süreçlerde göreceğiz. Fenerbahçe'de gündem dediğim gibi hiç bitmiyor. Bakalım ne tarz değişiklikler olacak ya da değişiklik olacak mı olmayacak mı, böyle mi devam edecek? Hep birlikte göreceğiz. Bu arada kaptanımız Eda Erdem Birleşmiş Milletler İyi Niyet Elçisi seçildi. Bu da çok hoş bir şey. Çok gurur verici bir şeydi. Eda da bu kulübe yıllarını verdi. İnanılmaz bir karakter. Hem oyunculuğuyla hem karakteriyle Fenerbahçe'nin efsanelerinden oldu.
Yani heykeli dikildi zaten. Daha ötesi yok.
Hı hı.
Gerçekten Eda hani kaptanlığa da Fenerbahçe'ye de duruşuyla karakteriyle çok yakışan bir insan. Ve onu da tebrik ediyorum.
Kesinlikle. Evet.
Ama zaten beklenirdi yani ondan da böyle bir şey.
Evet. Bu sene de devam edecek. Belki önümüzdeki sene de devam eder. Kendimi ne kadar iyi hissedersem devam edeceğim diyor. O enerji de var. Aslında takımı sahiplenmek, işte Fenerbahçe'yi, takımı sahiplenmek bu. Yani kaç yaşına gelirse gelsin hala o gücü kendinde hissediyor. Fenerbahçe'ye bir şeyler verebileceğini düşünüyor. Futbolculardan beklenen de bu aslında. Takımı sahiplenmek.
Evet, takımı sahiplenmek yani Eda Erdem daha oynar gibime geliyor. Çünkü niye? Kendine iyi bakıyor.
Hı hı.
Yani geldiği yerin, bulunduğu konumun ve nerede olduğunun gayet iyi farkında.
Kulübün büyüklüğünü kendisi de biliyor.
Kulübün büyüklüğünün farkında.
Hı hı.
O yüzden de kendine iyi bakıyor, kendine dikkat ediyor. O yüzden kendini iyi hissettiği sürece aynı şekilde Damir Mrsic de öyleydi işte. 41 yaşına kadar oynamıştı.
Evet, evet, evet. Evet.
Yani karakterli oyuncu olmak, disiplinli olmak böyle bir şeydir. İşini sevmek ve işini hakkıyla yapmak böyle bir şeydir.
Kesinlikle. Umarım ilerleyen günlerde Fenerbahçe'ye çok daha iyi şeyler bekler. İyi sonuçlar alır, iyi yerlere gelir. Taraftar da bunu hak ediyor. Fenerbahçe kulübü de hak ediyor. Söylemek istediğin bir şeyler var mı son?
Yok, bu kadardı bugünlük.
Haftaya görüşmek üzere yine.
<laughs> Görüşmek üzere.
Legend Futbol ekranlarından bu haftalık bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.